İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere taze soğanlı, mısır unlu muhteşem bir çörek tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Ben taze soğanlarımı güzelce yıkadım, kuruladım. on beş yirmi dal kadar taze soğanım var. Daha çok olsa benim elimde bu kadar vardı. Daha çok da e, kullanabilirsiniz. Hemen beyaz kısımlarını bıçak yardımıyla ikiye ayıralım. Hemen hazırladığım soğanlarımı ben küp küp olacak şekilde, çok da küçük doğramayalım. Böreğimizin hamurumuzun içine gireceği için pişerken daha da erimeleri olacaktır. Onun için çok küçük kesmeyelim. Bugün mısır unlu bir çörek tarifiyle geldim. Dediğim gibi mısır ekmeğini sevenler bu tarife bayılacaklar. Bu çöreğin ismini sizin yörenizde ne diye geçiyor bilmiyorum. E, bilenler varsa bana yazarsa çok memnun olurum. Bizde farklı farklı isimleri var. Ben soğanlarımı hazırladım, doğradım. Hemen doğradığımız soğanları kasemize alıp hamuruna geçelim. Hiç elinizi hamura değirmeden spatula ile yoğurarak yapabileceğiniz kolay bir çörek tarifi. Hemen malzemelerimi hazırladım. Yoğurma kaseme bir bardak yoğurdun sulu kısmından kullanıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu güzelce kabartması için bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Karıştırınca köpük köpük olacaktır. Yoğurdumuzu güzelce karıştırdıktan sonra üzerine yarım bardak kaynar su ilave ediyoruz. Bir adet yumurtamızı ilave ettik önce. Sıvı yağımızı, kaynar suyu da ilave edeceğim. Kaynar su dememdeki amaç mısır unu yüksek sıcağı seviyor. Düşük sıcakta pişmesi zor olur. Hele odun ateşinde pişse gerçekten lezzetine doyum olmaz. Hemen kaynar suyumuzu da ilave ediyoruz. Sıvı malzemelerimizin sıcak olmasını sağlıyoruz. Hemen üzerine bir bardak mısır unu, barda, unu, unu ölçtüğüm bardağım iki yüz elli mililitre. Ben toplamda iki bardak mısır unu, bir bardak buğday unu kullanıyorum. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bir kaşık yemek kaşığıyla bir kaşık da kuru nanemi ilave ettim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız sizlere gördüğümde dönüş yaparım.
Sizlerle paylaştığım videoların tariflerini aşağıdaki açıklama bölümüne yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ben hamurumu yoğurdum spatulamla beraber, dediğim gibi asla eliniz hamura girmeden yapabileceğiniz tek börek çeşididir. Soğanlarımı da ilave edip spatulamla alttan üste gelecek şekilde bir güzel yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun koyuluğu kek hamurundan biraz daha koyu olması gerekiyor. Zaten bunu videoda görüyorsunuz. Sevmediğim ve yemediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten bizim evde de sevilen bir çeşidi. Bunun çok çeşitlileri vardır mısır ununun. İleriki zamanlarda inşallah size farklılarını da yapacağım. Ben hamurumu yoğurdum. Tereyağına yağlamış olduğum otuz beş santimlik tepsiye bu ölçü tam geliyor arkadaşlar. Hemen hamurumuzu tepsimize aktarıyoruz. Hemen spatulamızla tepsimizi, hamurumuzu güzelce yerleştirelim. Her tarafının eşit olmasını sağlayalım. Diğer yandan fırınımızı da dediğim gibi mısır unu e, yüksek sıcağı sevdiği için düşük sıcakta pişirmemiz zor olur. iki yüz otuz dereceye açtım arkadaşlar. iki yüz otuz derecede altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Şimdi hemen böreğimizin sosunu hazırlayalım. Bir tam yumurta, iki kaşık yoğurt ve bir fiske tuz attım içerisine. Güzelce çırpıp böreğimizin üzerine sürelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Yazanlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Çok seviniyorum. Hoşuma gidiyor nerelerden izlendiğimi bilmek. Hemen sosumuzu çöreğimizin üzerine döküyoruz. Fırça yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde sürelim. Bir defa yapın, yiyin, inan ki şu çöreğin müptelası olacaksınız. Harika bir çörek ve hafif. Hemen fırına veriyorum. Ve benim çöreğim fırından çıktı. Altı üstü nar gibi oldu. Hava çok yağmurlu olduğu için bayağı koyu renk çıkıyor arkadaşlar. Hemen üzerine bir tepsi kapatıp beş dakika dinlenmesini sağlayalım. Benim çocuklarım sabırsızlandı. Çayı demlediler. Hadi anne soğumadı mı soğumadı. İnan ki sıcak sıcak parçalıyorum şu anda. Dumanı tüter. Kesince göreceksiniz dumanın tüttüğünü. Hemen karelere bölüyorum. Böreğimin iç dokusunu da sizlere göstereyim.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Se- videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi dumanı tüter tüter hemen sizlere servis yapayım. O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Benim tepsi çayla beraber çocuklarım bitirdi inan ki. Bunu dün yaptım. Bugün paylaşıyorum sizlere. Hemen parçalarını ayıralım ki böreğimizin de çabuk soğumasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun, takipte kalın.